Merhaba.
Selam.
Nasılsınız? Bekle toplanalım. Geliyorlar.
Hadi bakalım.
<laughs>
Selam herkese.
Bizim bugünlük setimiz bitti. Geldik canlı yayın yapalım.
Canlı yayına geldik. Ben ilk defa geleyim. Sen kaçıncı kere?
İkinci kez. Ama ben bile arada sırada gireyim.
Sen daha,
<laughs> Olayım misafir.
daha ben daha fazlaydın zannettim ya.
Merhaba.
Hı, toplandık değil mi?
Evet evet geliz.
Selam herkese.
<laughs>
Selam selam. Mersin'den selam. Bu ilk çıkanlar her zaman şanslı çünkü direkt onları okuyuz. Çoğalınca sonra biraz daha zor oluyor.
Mersin'den, Mersin'den selamlar.
Evet, gördüm bunu.
Selam. Üsküp'te, Üsküp'te de selamlar Mersin'e.
Aleyküm selam. Hmm. <laughs> Selam arkadaşlar. Evet, toplanıyoruz yavaş yavaş.
Bu arada yeni hashtagımız var. Yeniden inanmak.
Evet arkadaşlar. Hashtagımız yeniden inanmak. Hashtag ile bu akşam karşınızdayız gene. Biz, biz bugün biraz Emine ile hem biraz Üsküp Agzi konuşacağız hem biraz biraz e, normal, normal dediğim <laughs> normal Türkçe.
<laughs> Normal. <laughs> Üsküp daha normal. <laughs>
Öz Türkçe biz deriz. Öz Türkçe de konuşacağız. Bizim Agız'da konuşacağız. Ya da şive. Daha doğrusu Agız'dır ama. Ağızdır o. Şive denilmez. Agız.
Agız.
Nasılsınız arkadaşlar? Nasıl gideyim? Evet ama bak direkt girdi hızlı hızlı sorular.
Ama bugün yapalım bir şey farklı.
Ne yapalım?
Mesela herkes sorularını yorumlara yazsın. Ama biz bile bir şey düşündük. Ben sana şimdi bir soru soracağım. Ama sen hem Zafer olarak bana cevap ver hem de Erman olarak, olur mu?
Hmm. Güzel fikir.
Mesela dur başlayayım.
Hadi bakalım.
Salata mı yoksa hamburger mi? Erman ne seçer?
Normal şey dönem dönem. Mesela spor <laughs> yaptığım dönem, spor yapabildiğim dönemlerde salata ama sadece salata değil canım. Yanına biraz protein protein bir şey gider. Salata. Ama hamburger delisiyim, severim. Kendim de yaparım bu arada hamburger. Çok da güzel yaparım. Sen?
Ben vallahi ikisini seçerim emin olarak.
Başka bir seçenek olsa? <laughs> Sen sana.
<laughs> Ama Ayşen olsa börek seçer bence.
Ayşen olsa börek mi seçer? Hmm.
Zafer olsa ne seçer?
Onu düşündüm. Zafer, Zafer.
Zafer de börek getireyim ya. Sen her zaman börek hanımın böreğini getireyim mi?
Evet evet evet. Bu Zafer direkt annesinin böreği tabii.
Bence Zafer de börek.
Hani annesinin böreğine bir de hasret kalmış o. Zafer kesin börek şey yapar. Ben de bu arada severim börek. Çok severim yani.
Ben
Zaten Üsküplü, hani buralı, Balkanlı olan insan.
ben mesela sevmem çok börek ama burada sette
<laughs> Evet.
yiyeyim.
Um, tamam devam edeyim. O zaman kahve mi çay mı?
Ee, genel olarak şey çay içerim ama şey sabahları kahve içeyim ya. Kahve ama çay genel olarak çaydır o.
Çay.
Çaydır evet. Kahve böyle biraz hem enerji olsun hem böyle bir şey olsun ama sabah bir iki tane fazla seni sormayayım zaten kahve yani tabii ki.
Yok benim için belli. Emine için de Ayşe'nin için de çay, kahve benim.
Bu çay karşılıklı.
<laughs>
Ama toplandık mı? Toplandık yavaş yavaş. Ankara'dan sevgiler. Ankara'ya sevgiler. Ben gittim Ankara'ya, soğuktu çok.
Şefo mu kahve mi?
Şe <laughs> Şefo mu kahve mi derken <laughs> ikisi olsun ya.
Kahve.
Şefo iyi çocuk, iyi çocuk bakma.
Şefoyla kahve mesela.
Bir tane türkü patlatırır kahve içerken karşılıklı.
<laughs>
<laughs> Bence olur. <laughs>
Bence şefo Ayşe'ne bir kilo kahve alsa bence Ayşe'ne hemen evet der.
Günlüğünü kaptırır. Ama kaliteli kahvelerden. <laughs> Üsküp kahvesi. Kosova'dan sevgiler. Bizden de sevgiler. Toprak halkımıza.
Erman sana bir soru gelmiş.
Ha.
Bu. Gerçek hayatta dövüş sporları yapayım mısın?
Ee, <clears throat> Gerçek hayatta dövüş sporlarıyla çok az ilgilendim.
<laughs> Mikrofonu.
Ben normal spor yapmaya çalışayım vaktim olduğu zaman. Ama bilirsiniz zaten işimizin bir şeyi de biraz parçası olarak görüyorum ben onu. Ee, babam karateci eski. Siyah kuşak. O küçükken biraz bize şey yaptı. Yani onu biraz aşılamaya çalıştı. O ufaktan ufakken yapaydım biraz karate falan. Sonra uzaklaştık tabii yani biraz gençlik dönemlerinde. Ama ilgilenirim, severim mesela. Kickbox severim, takip ederim falan. Kickbox severim, normal box severim. Ee, uğraşıyorum diyebilirim yani. Sporu hayatımıza katmaya çalışırız ama. Sık sık.
Aa, bir soru gelmiş burada. Fafaronka ne demek?
Fafaronka, sen cevap ver istersen.
Fafaronka bizde küçük böyle acı biber. Çok acı biber ama.
Onun çok acısı olmayan da var. O galiba tohumla şeyle alakalı bir şey ama normalde acıdır.
Ben yiyemem, çok acı. Bana çok acı geliyor.
E, biraz acıdır ama bizim fafaronkalar evet şeydir. Severim ben arada böyle.
Geçenlerde Gözde, Gözde denedi.
Ha.
Gözde'ye verdik evet.
Ama Tür- Türkiye'de şey ya acı severler. Türkiye'de şey var ya çok isotlar, misotlar bir sürü.
Gözde Selvi abla yediler. Normal.
Acıdır ama bayağı.
Onlara acı gelmedi. Ben yiyemedim. <laughs> Ben acı yemeyeyim.
Ee, bak sana bir soru sorayım ben.
Hadi.
Ayşen ve Şefo beraber olacak mı?
Vallahi şefo iyi kahve yapayım mı lazım bilem. Mesela Ayşen sabah uyandı mı, şefo kahvesini hemen böyle getirir mi? Öyle şeyler olursa ben eve derim. Olmazsa zaten hiç olmasın be.
Vay be, bir kahveyle.
Yok.
Bence
Bence şefo zaten o, onu tuttursa hemen Ayşen evet der.
o da farkında değil.
E, göremedi adam tabii yani sen kahve sevemizi.
Göremedi mi? Her yerde sahne içeyim.
Gördün mü?
<laughs>
Hayır ama şimdi Şefo'dan bahsediyor. Şefo evde değil ki. O seni dışarıda birkaç kere gördü. Yani belki bilmeyebilir çok kahve.
Hissetsin. Bana ne?
O, e, o başka bir şey.
Hissetsin.
Bir tane şey sordular Zafer şey. Şimdi gördüm. E, yüzük Dilaver yüzüğü mü?
Aa, ne?
Bak Elveda Rumeli takipçileri bilir. Bu o dönemde oynadığım karakter Kaymakam Dilaver vardı. Onun yüzüğü. Evet. Seviyorum hala. Taşıyorum. Ama uzun yıllar taşımadım. Kutusundaydı. E, bu iş Balkan Ninnisi olduğunda dedim bu bir uğur olarak çıkardım. Taşımaya başladım tekrardan.
Ben daha küçük idim açan izliyordum.
Kaç yaşındasın? <laughs> Tabii on beş sene olmuş ya. on dört on beş sene mi olmuş? Öyle bir şey.
E, ben o yaşımdaydım.
Zaman geçmiş. Yaşlanmışız ya.
on beş yaşımdaydım.
<laughs> Neler var başka sorular arkadaşlar? E tabii Ayşe Şefo sürekli. <laughs> Evet.
Ayşen ve Şefo arada bir şey gelecek mi?
<laughs>
Vallahi bilmeyeyim.
Bir şeye bakaylar ne diyor? Erman, ben gülmem ki. Erman abi hangi takımı tutuyor?
Takımı tutayım. Hangi takımı tutuyorsun?
Ben Fenerbahçeliyim arkadaşlar. Evet biraz sıkıntılıyız ama <laughs> seviyoruz.
<laughs> İvana gelecek mi?
İvana
Bence bekleyen, bölümü izleyen belki anlarsınız gelecek mi yok mu?
bakalım.
<laughs>
Kısmet. Zaman ne çocuğum zaman.
Zamanla zamanla o da olur.
<laughs>
Zamanla.
Hmm, bakalım başka sorular neler var burada.
Haydi.
Hmm, en sevdiğin hangi film karakteriyle akşam yemeğine gitmek isterdin? Bak hangi film film karakteriyle diyor mesela. Hangi film karakteriyle akşam yemeğine gitmek isterdin?
Hmm.
Türk mü yabancı mı acaba? Ya da genel mi sormuşlar? Çünkü orada belirtmemiş. Hani yabancı.
Yabancı olursa bence Jack Sparrow'yla giderdim. Johnny Depp'le yemek.
Johnny Depp.
Johnny Depp'le.
Evet ben de hayranıyım ya. Johnny Depp olabilir aslında yani.
Giderdim onunla akşam yemeği ama Jack Sparrow'yla giderdim o karakterinle.
Öyle giyinecek değil mi?
Evet öyle.
<laughs> Öyle giyinecek.
<laughs> Korsanlar gibi.
Korsan. Korsanları
Aa, Ayşen hmm, ne bileyim Ayşen bazı hmm,
böyle kahve içen bir karakter var mı? <laughs> Gelmiyor.
<laughs> onu, onu düşüneyim. Var mıdır kari ka
Var öyle karakterler çok da.
Ayşen valla zorlar. Bilmiyorum kiminle giderdi. Çok çok zor bir karakter.
Ayşen Zor evet.
Bence güne bağlı o. Nasıl kalkmıştır sabah
<laughs>
ona bağlardım. E, enerjisine göre.
Enerjisine bağlı. Hmm.
Ama genelde ya dizide ya bu kardeşiyle kahve içer ya halasıyla ya annesinin yanında hep kahve içer zaten.
<laughs>
O yüzden bence yeter ki kahve olsun.
Evet, Ayşe'nin kahve hastası. Doğru.
Ben de düşündüm de kiminle akşam yemeğine.
Sen genelde hangi, hangi karakterle? Erman olarak kahveye giderdin.
Erman olarak kara- karakter mi dedin yoksa burada oyuncu sormuşlar değil mi?
Kahve diyeyim akşam.
Ha, film karakteri diyor değil mi?
Film karakteri.
Ha doğru. Film karakteriyle vallahi onu düşünüyorum da bilmem yani belki Tony Montana biraz sert bir abi yani.
Git Berman. Ayarla yap hemen.
Bir sert bir abi biraz. <laughs>
En sevdiğin renk hangisi? Buyurun.
Sevdiğim renkler de koyu tonları severim ben. Daha koyu böyle petrol rengi, toprak rengi şey severim. Siyah severim. Ne? Açık kahve severim falan.
Zafer?
Vallahi Zafer'in kostümleri genelde <laughs> kostümden gidersek Zafer, Zafer de benim kafada. O da öyle biraz giyeni. O tarz giyeni o da. Daha toprak rengi galiba.
Vallahi Ayşen hep nedir çiçekli onu seviyor. Çiçek, böcek, kırmızı bilmem ne hep.
Evet, güzel.
Hep olsun.
Genelde evet çiçekli senin şey kostümler.
Ayşen ama Ayşen seçeyim. Kostüm deme ona. Ayşen kendisi gidiyor seçiyor onları. Gidiyor çarşıya.
Ya tabii o da var değil mi?
<laughs>
Dağ mı deniz mi?
Oh. Şimdi hele sette nasıl neyiz bütün gün? Hem dağ hem deniz.
Hmm,
<laughs> İkisini istek.
bütün evet doğa değil mi? Komple doğa.
Hmm.
Evet, yoğun geçiyor biraz. Evet ben de mesela deniz severim daha fazla. Tabii buralar Balkanlar zaten hep dağ genelde bizim. O yüzden o zaten içimizde var dağ şeyi. Ama deniz tabii bizde yok.
Ama deniz de başka. Deniz de başka.
E, deniz yok ya bizde. Çok güzel gölümüz var biliyorsunuz zaten Ohrid Mohrid ama deniz severiz.
Bizde yok evet.
Bu yılda yapamadık tatil. E, o yüzden deniz hasreti var. Ben bence de deniz yani.
Vallahi var.
Ben bir de yaz insanıyım. Mayıs yirmi iki doğumluyum. Tam böyle yaza girerken o yüzden Hakan abi sevgiler. Hakan abi girdi.
Bu arada Sarp'ın doğum gününü kutlarız buradan. Bugün Sarp'ın doğum günü. Doğum günün kutlu olsun Arifçim.
Ya doğru. Sarp kardeş. Nice güzel yaşlara ailenle. Sağlıklı sıhhatli inşallah. Neler değiller. Bakalım bakalım.
Dur bakalım.
Ayşe gerçek hayatta da öyle ev işi yapayım mı?
Yapayım. Maalesef yapayım.
Ben şahidim evet.
<laughs> Keşke Ayşen gibi böyle bütün gün otursaydım ama yapayım.
<laughs> Ayşe de yapay arada zordan.
Ayşen zordan yapayım.
<laughs>
Hala çünkü zorla götür yapsın. Mesela bakın bu bölümde Ayşen küfteci dükkana gidiyor.
Ha öyle öyle şeyler var tabii. Aslında hamarat kız tabii onun biraz çok görmüyoruz onu ama Ayşe bence eskiden hamarattı.
Ehe.
Bazı durumlardan dolayı belki de değişti.
Bence de eskiden belki amaratmış ama.
Evet yani çünkü e, yani şey yani Zafer tabii ama Zafer'den sonra zaten
Zafer gitmiş. Anladım. Zafer'in yüzünden ben aslında iş yapmayayım.
evet. <laughs> E, ikinci çocuk e, düşünsene Zafer var bir tane abi. İkinci e, kız e, kim evlerde evde yardım etti? Tabii ki Ayşe vardı Neriman'a yani anne.
Evet.
E, sonra sonra biraz kafası karışmış bazı olaylardan dolayı. Zira gayet çalışkan bir kız bence Ayşe. Tatlı bir kızımız. Nedir vaktimiz? Var mı biraz daha vaktimiz Kika? Bir şey soruyorlar. iki üç dakikamız var mı? Hı. iki üç dakikamız da varmış.
Biri sormuş kaç kazan kahve içmişim dizi dizide.
Dizide mi? Bu matematik hesap lazım.
Vallahi
Çok. <laughs>
bir üç kazan içmişimdir.
Bu arada ama o fake değil arkadaşlar.
Evet, gerçek içiyorum kahveleri.
Gerçek kahve içiyor ve kahve tiryakisi oldu. Yani çarpıntısı falan var. Normalde biz <laughs>
Yok be. Uydurma. Zaten benim tansiyonum her zaman düşük. Öyle çarpıntı marpıntı olmam. on kahve içsem günde olmam. Bir şeyim olmaz.
İkimize sorun mu var?
Hı hı.
Makedonya'da en sevdiğiniz yemek ve tatlı hangisi? En sevdiğimiz yemek Makedonya'da. Bize ait bir şey değil mi ama? Valla en standart şeydir ya. Ben ne bileyim hani şey severiz. Hani şu uzun köfte kebap dediğimiz kebap kebaplarımız iyidir yani.
Kebaplar evet yeriz.
O çıktığın zaman onu yersin dışarıda, çarşıda falan. Çok güzel yerler vardır kebap yapan.
Ama Makedon bu eklerleri yerim ben. Çok severim ekler.
Ekler.
Evet.
Hı hı, hı. Eskiden şey vardı, Yugoslavya döneminde de vardı, hala var.
Ekler severim.
Tatlılardan şey severim ben. Hani böyle kocaman şampita dediğimiz.
Aa evet <laughs> şampinyon.
Bildin mi onu, böyle onu yersin ve şeker komasına girersin ama çok güzeldir. Uzun zaman yemiyorum arada çünkü bayağı bayağı şekerli.
Ama genelde en sevdiğim İtalyan mutfağı.
Ha, İtalyan mutfağı. Hı, hamur işleri değil mi? <laughs> Hamur iyidir ya, hamur candır. Yani <laughs> soru geldi.
Gene
Dizideki karakteriniz dışında kim oynamak istersiniz?
oynamak isterdim. Ama ben Ayşe'yle oynamak isterdim ben. Böyle en rahat.
Kendi yani.
Oh!
Ha. Ben de düşünüyorum ama Pavel'i oynamak isterdim. Pavel hmm, Pavel olabilir.
Pavel.
Bir de şey Loran. Ama yaşım tutmayın Loran.
Niçin be?
<laughs> Yaşım tutmayın Loran, genç mi?
Bence yaşlı arkadaşlık ne, ne fark eder?
Yani şimdi karakter yirmili yaşlarda ya.
Tamam.
Loran yani o yüzden. Hani şimdiki şey Pavel'le orada bir yerdeyiz yaş olarak. Kast yaş olarak yani. Pavel olabilir.
En çok neyden korkarsın? Hem Zafer hem Erman.
Bu Zafer neyden korkarım? Çünkü yani şeyden hmm, ailesini kaybetmekten korkuyor aslında. Ne kadar o şey yapmış olsa da aslında o o zorluklarla yaşamıyor Zafer çünkü daha
Bence Ayşe'nin de o korkusu. Ayşe, bu ailesini kaybetmekten, ne bileyim kardeşi gidiyor, babası gidiyor zaten. Belki en büyük korkusu o.
Hı hı.
Yani Erman olarak da düşüneyim korku. Hani var insan korkar ya yani insan hani.
Ben ama çok korkuyorum.
<laughs> Tamam.
Erman bili ben ne çok. Neyden korkayım en çok?
Söyleyelim mi?
Söyle.
Kedi. Ama böyle minnak kediler. Yani mesela kocaman kedi böyle ama minnak olunca korkay. Yani nedense öyle bir fobisi var. Ama büyük kedilerden o da çok ilginç. Yani büyük kediden korkmuyorsun, küçük kediden korkuyorsun.
Çok korkmayın büyük kedilerden ama bile kaçayım biraz. <laughs> Arada.
E ne oldu, biz bitirdik mi? Bitti mi arkadaşlar?
Yok daha var daha var bekle. Var dur daha soracağım.
Süremiz var mı? Ha. Ben bitti zannettim. Var galiba süremiz.
Aa, Zafer'i üç kelimeyle anlat demişler.
Evet. Zafer üç kelime zor ya. Üç kelimeyle anlatmak aslında. Hani e, duygusal <laughs> Yok ya öyle değil.
Ben Ayşe'ni anlatabilirim. Kahve kahve kahve. <laughs> Yok.
Yani zor tabii üç kelimeyle anlatmak ama ne bileyim hani e, şey duygusal bir çocuk ya Zafer. Efendi duygusal, biraz da inatçı diyebiliriz yani.
Nerede yaşaysınız? Üsküp'te yaşayız.
Üsküp doğma büyüme, Emine de ben de Üsküplüyüz arkadaşlar.
Yakın yaşayız zaten.
Evet, mahalle sayılır. Aynı semtteyiz. Yakınız birbirimize. Üsküplüyüz yani. Onun dışında ne?
Aa bak birisi ben de korkayım çok minik kediden yazmış.
Evet evet bu bir, bir şey.
Oh be, yalnız dünyada dilimişim.
Değilse tabii canım var öyle o. Fobi yani bu.
Herkes şaşar o korkuma.
Bence şey yani fobiye sorulmaz neden için abi. Çünkü o fobidir. Yani yapacak bir şey yok. Onun açıklaması yok başka türlü onun.
Ayşen tembel tembel tembel. Evet.
E mesela evet. <laughs> Güzel. Arnavut musunuz? Yani benim ailemde yok karış.
Ben de var.
Hani anne de
Benim anneannem Arnavut.
ha sende var. Evet melezlik doğru.
Evet. Anneannem Arnavut, babaannem Boşnak, dedelerim Türk.
Hı, sende bir bayağı bir mix var.
<laughs> Mix.
Bende yok. Anne de baba da Türk. Kaymakam bir ara seni çok seviyorum.
İzmir'den sevgiler. İzmir'e de sevgiler.
Güzel İzmir. Sevgi selam. Korkma sen uslu hayvandır. Ama işte korku yapacak bir şey yok. Çok güzel dizi. Teşekkür ederiz arkadaşlar. Neydi hashtagimiz? Yeniden inanmak.
Bak.
Bu akşam yeniden inanmak hashtag ile karşınızdayız arkadaşlar.
Evet.
Biz ufaktan herhalde bitiriyoruz gibi bir şey galiba. Öyle mi? Evet, bitiriyoruz arkadaşlar. Hani ne kadar sorulara cevap verdik bilemiyorum ama elimizden geldiği kadarıyla. Sürçülisan ettiysek affola. Ben biraz teknoloji cahiliyim ya. Böyle boş boş bakıyorum. Mum diyorum canlı yayında olduğumuzu. Böyle daldık sohbete. Ee, Zafer Konak karşısını getiriyor mu? Temin cevap verdik. Tam daha cevap veremedik ama.
Siz normalde bile mi konuşuyorsunuz?
Bakacağız. Göreceğiz onu.
Bile konuşuyoruz.
Bile konuşuruz. Yani bizim dilimiz burada bile.
Evet.
Evet. Son soru olarak. Gülmem ki ben.
Emine hiç Türkiye'ye geldin mi?
Ha.
Geldim geldim. Gene geleceğim.
Evet.
Burada burada yaşayan insanlar şeydir arkadaşlar. Yani, yani ailesinin yarısı, mesela benim de öyle, hani çoğu insanın burada yaşayan ailesinin yarısı İzmir'dedir, İstanbul'dadır, Bursa'dadır mesela. Benim ailemin yarısı öyle. İki, iki teyzem orada, iki halam bir amcam orada, bir teyzem burada falan.
Aynen.
Yani hep öyledir yani. Çoğu insan burada öyledir. Yani vatanla hep bir şeyimiz vardır bizim. Bağımız.
Biz de sizi çok severiz.
Çok seviyoruz arkadaşlar.
Ben okuyayım yorumları aşağıda.
<laughs> Tamam haklısın. O zaman canlar bu akşam görüşürüz mü? Görüşelim bu akşam.
Bence izleyen. Çünkü değişecek olaylar.
Enteresan şeyler oluyor. Olaylar olaylar.
Saat sekizde T R T'de bekliyoruz.
T R T bir'de. Görüşürüz arkadaşlar. Seviyoruz. Eyvallah.